Hoş geldin.
Hoş.
Stres oldun mu?
Evet.
E, stres oldu e, gerçekten ama yetişti, geldi. E, biz de baştaki şeye koyamadık. Bugün çok güzel bir işimiz var. Daha önce yaptık ama şimdi tekrarlamak istiyorum. E, şu özellikle gençlerin çok seveceği güzel bir iş bu. Şu çorapları süsleme işinden bugün tekrar bir bahsetmek istiyoruz. Bazı işler gerçekten o kadar güzel ki e, şimdi bunu bahara doğru yaparsınız, e, kışlık çoraplara yaparsınız. Böyle e, hani siyah giyiyoruz, siyah da gösteremiyorum burada, çok e, iyi olmuyor, e, gözükmüyor nasıl yaptığımız. Ama siyah bir çorabınız var, bir kot pantolon giydiniz, bir spor ayakkabı giydiniz. E, genç kızlara yapabilirsiniz, yapıp satabilirsiniz. Bayağı bir iş kolu. Ee, şunu da göstereceğim Gülsüm Hanım. Şimdi biraz sonra belki bunları bir ayakta da e, gösteririm. Bugün benim de çok güzel pullu pullu bir eteğim var. E, Gülsüm Hanım bu iş işleme konusunda e, çok iyi. Onun için o biraz yapıyor. Sen böyle elinde mi işliyorsun yoksa arasına bir e, çorap yumurtası dediğimiz yumurta veya ben mesela şöyle bir şey koyup da yapmayı istiyorum. Nasıl yapıyorsun sen, elinde mi?
Elimde işliyorum.
Elinde işliyorsun. Hemen gösterelim. Sen şunu işle, ben onu işleyeyim e, istersen.
Tamam.
E, ama aynı olmayacak. Olsun bakalım. E, şimdi iplikleriniz ve bir boncuk pul geçebilecek bir iğneniz lazım. Tek kattan mı yapıyorsun Gülsüm Hanım?
Tek kat.
E, tek kat yapıyorsun. E, şimdi boncuklar şu kesme boncuk, e, şunlar hani çift taraftan dikilen e, boncuklar. Her türlü şeye ihtiyacımız var burada. E, bunlar pullar. Dün çok güzel pullar aldırdım tığdan geçen, e, Eminönü'nden. Gerçekten onları bir, e, önümüzdeki günlerde bir projeler yapacağım. Bir de çok değişik boncuklar yine pul geçebilen. Onları paylaşacağım. Bizimkiler iğne geçen pul. Şimdilerde pullar iğne geçen ve tığ geçen olarak ayrılıyor. E, delik ortadan geçenler var, hani tığ geçenler, e, yanda olanlar var. Bunlara hep e, bakarsınız, büyük boy, küçük boy, metalikler var, e, sim, e, dore olanlar var, lame olanlar var. Pek çok seçenek var. Bunlar bizim atölyede olan, çift tarafından dikilen. Şimdi hepsinden birer örnek e, gösterelim Gülsüm Hanım.
Tamam.
Şunları ben e, yurt dışında hobi fuarına, Almanya'ya, Köln'e gittiğimde aldığım e, şeyler. Bakın bir tane de şunu göstereceğim.
Şurada mesela ay şeklinde var, kuş şeklinde var. Burada pek çok iş işlemek için pullar, boncuklar var. Böyle yapmışlar, satıyorlar. Aslında bizim de burada e, pulcuların, boncukçuların yapması gereken bir şey. Böyle bir karışım, birbirine uyumlu renklerde. Belki olur. Tek tek küçük şeyler de var. Mesela şu pulları çok severim ben. Biraz janjanlıdır. Ee, bakın rengi. O kadar güzel ki. Hadi başlayalım ee, Gülsüm Hanım.
Tamam.
Biraz örnekler, kesmeyi nasıl koyuyoruz, şu yuvarlağı nasıl koyuyoruz gibi ee, biraz yapalım. Bu arada hırkan çok şık.
Teşekkür ederim.
Ee, çok güzelmiş. Ee, sen mi ördün diyeceğim.
<laughs> Sponsorum Derya Baykal.
Sponsorum <laughs> Derya Baykal diyor. Benim yani burada şey yok. Ama sen bunu hiç giymedin mi? Çok eski almıştık bunu.
Giyiyorum.
Ne kadar temiz ve güzel kullanmışsın. Adamlık derdi annem.
Devamlı giy.
Adamlık mı giyiyorsun? <laughs> Öyle çok güzel.
Evet.
Hakikaten çok hoş. Ee, güzel durmuş. Modeli de çalıyorum buradan. Çok güzelmiş. Ha? Evet, Derya'nın <laughs> Gülsüm'ü. Acayip takip gelmiş Gülsüm Hanım'a. Şimdi Gülsüm Hanım, e, şeyi nereye saklıyorsun? Düğümü nereye saklıyorsun? En önemli konu o.
Düğümü içinden geçirdim.
Ha, içinden geçirdin. Ay, altlara giderken yine öyle mi geçiriyorsun?
E, burası iki kat olduğu için böyle arasından geçiriyorum.
Ha, burası en rahat yeri yapmak için.
Evet.
Öbür taraflarda bir kaçma maçma oluyor mu?
Yok, hiç kaçma olmadı bizimkinde.
Evet. Şimdi Gülsüm Hanım orada yapsın. Ben burada çalışayım. Şöyle. Ee, küçük pullardan ne alabilirim Gülsüm Hanım? Şunlardan. Kum boncuğundan. Şu kırmızıyı alayım mı? Tamam. Ee, aslında boncuk işleme e, çok zevkli bir şeydir. E, bu şekilde çorap işleyebilirsiniz.
Evet.
E, ne bileyim takılar, e, her şeyi yapabilirsiniz. Pul burada önemli bir rol tutuyor. Özellikle bu e, pul dediğim kum boncuk. Bakın kum boncukla bunu bu şekilde tutturabiliyorsunuz. Bilenler e, zaten bunları tıkır tıkır işliyorlar. Şunları göstermek istiyorum. Bakın burada bir pul bir kum boncuk, bir pul bir kum boncuk. Şunları şöyle dizmesi var çiçek için. O da çok güzel oluyor. Özellikle şunu çok beğeniyorum. Gülsüm Hanım bakayım şimdi sen ne yaptın?
Şimdi ben
Bir dakika göreyim. Bir çiçek mi yapacaksın?
bunu orta bir şöyle V şeklinde şu kırmızıdan gideceğim.
Oraya. Git bakalım. Bir de şu çiçeğini yapsam bize çok güzel olur. Şu yaptığın var ya. E, sonra e, şimdi e, yap o elindekini.
Tamam, ondan yapayım.
Ondan sonra da e, onu yaparız.
Tamam.
E, ben bir tane çorabı giymek istiyorum ayağıma. E, burada da şu önemli. Mesela şurasını yapacaksınız. Bir tane de yan tarafına. Bu önde mi duruyor?
Bunlar hep yanda.
Yanda mı?
Evet, yanda duruyor giyince.
E bunu nasıl giyeceğiz? Çorabın giyim yeri burası.
Bir, bir tanesi öne geliyor, bir tanesi yana geliyor.
Ha, bunun eşinde öyle mi?
Evet.
Yok, ikisi de öyle.
Yok, o öyle, bunu da yandan yaptık Derya Hanım.
Yandan bakayım.
Bu yanda.
Bu yanda.
O önde.
Şu önde olanı giyiyorum. Şimdi bunlar özellikle de e, böyle şey olduğunda açık e, sandalet gibi bir şeylerle de çok güzel oluyor. Spor ayakkabılarla da çok güzel oluyor. Ben şimdi spor ayakkabının içine bir tane giyeceğim. Şöyle. E, Gülsüm Hanım sen işle ama elinden e, görelim şeyleri. Her yaptıkça kameraya görsün.
Bir tane kırmızı e, uzun boncuktan taktım. Ucuna kum boncuğu taktım.
Hı.
Tekrar arasından geçiriyorum.
Burada şey, e, Yurdanur bunu işlemişti. Çizmiş bunu. Bir tanesinden çizdiği kalem uçmamış. E, şöyle yapacağım. Ayakta bir tane gö- e, göstermek istiyorum. Şimdi dünyada da çok var. Bakın. Şimdi gençler hoşunuza gidiyor mu? Ha? Çok iyi değil mi? Burada çok e, fazla sayıda genç var. Bakın böyle. E, şurada olan bir babetle falan da çok güzel oluyor. Yani kıyafetiniz çok sade bir şey olabilir. Ama benim pullu eteği de çek Erkan bir parça. Bak şıkır diyorum ya. Aa, bunu giymeliymişim bugün ben bununla. Efendim? Ha, onun için mi böyle giyindim zannediyorsun? Ha yok, çok hoşuma gitti biliyorsun, pul şey seviyorum. Ama böyle onu bir sporla bir şeyle ayakkabıyla çok iyi olmuyor mu? Ne diyorsunuz gençler? Çok şık, evet, ben de öyle seviyorum. Fakat bu ayakkabı mesela bunu giymek için çok e, kapalı, e, çiçeğim içinde kalacak. Babet gibi daha açık şeylerle çok daha güzel. Öbürünü de bir giyeceğim. Öbürünü de bir giyeceğim. Nasıl gidiyor Gülsüm Hanım iş olayı?
Güzel.
Ha?
Güzel gidiyor.
Mesela bunu da göstermek istiyorum. Şöyle e, buna giyebilirim belki. Bakın içinden nasıl çıktığını da göstermiş olacağım. Nasıl? E, şu şekilde. Yani ayakkabı düz renk olsa çok daha e, iyi duracak. Bunları geçtiğimiz zaman diliminde yapmıştık ama ben atölyede bunları bulunca dedim ki biz unutuyoruz. Yani seyircimizde de değişkenlik olabiliyor. Unuttum mesela değil mi?
E, unutuluyor. Onun için tekrar edelim, güzel bir bilgisi var. E, hemen de olacak bir şey değil, e, elimizde hazır varken bize de zamandan bir şey sağlıyor. Bakın gerçekten çok güzel. Gülsüm Hanım, şimdi e, pul, boncuk ne buluyorsanız istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Daha spor, daha şık. Bakayım. Aa, şu çok hoş oldu Gülsüm Hanım. Gayet güzel oldu. Şimdi bunların adı kesme boncuk, e, kum boncuğu. Bunlar çift taraflı parlak e, burç şeyler, <laughs> burçlar diyorum, e, taşlar.
Taşlar.
Hakikaten hepsi birbirinden güzel. Pul az az böyle kendinize bir karma yaparsanız, bir bunların satıldığı bir yere gidip Eminönü'nden, tuhafiyelerden çok az gidiyor. Az az alacaksınız. Hepsinden on beş yirmi tane taneyle alsanız birkaç tane çorap yapabilirsiniz. Hem ekonomik hem güzel. Ama burada esas söylemek